Ayrıca bununla beraber iklimin yanı başında nem, çok çiğ dediğimiz olay önemlidir. Bu çiği uzun süre bölge alıyor ise, hele hele böyle bir, şimdi şu anda da hissettiğimiz, gördüğümüz gibi bir hafif rüzgar olmaz ise bu kez hastalık ve zararlarla uğraşmak daha da bir zorlaşmaktadır. Biz şu anda hissettiğimiz, gördüğümüz bu hafif rüzgarı çok istiyoruz. Bizim için son derece önemlidir. Neden? Bir, çiğin erken kalkmasına ve zararın yapmamasına neden oluyor. İkincisi var olan zararlı ve hastalıkları bu rüzgar çok rahatsız ediyor. Ve bu rüzgar bizim bir nevi yarı ilaç kadar önemli gördüğümüz bir olaydır. Burayı seçerken de zaten bu rüzgarın özellikle dikkate alarak yer seçimini yaptık. Artı iklimde bir de sıraların, sırtların çok dikkatli bir şekilde çekilmesi lazım ki sebzelerin, ki bizde iceberg maruludur, güneşten eşit şekilde yararlanması gerekir. Bu eğim, yani biz ona şimdi bakı diyoruz, yöneğin çok dikkatli seçilmesi lazım ki güneşten yeteri kadar yararlanılabilsin. Şöyle biz bütün meyve ve sebzelerde gece gündüz sıcaklık farklarının yüksek olmasını arzu ederiz. Bu ürünün hem kendi gelişimine hem fizyolojik olarak büyümesine hem de ötesinde renk ve içerisindeki şeker asit dengesine kadar işleri düzenleyen bir etkiye sahip. Gece gündüz sıcaklık farkları. Örneğin yaylalarda yetişen elmaların çok daha aromalı, çok daha güzel kabuk rengi oluşturduğunu hepimiz biliyoruz. O nedenle tabii bu sıcaklık farkları yani 20 derecelerde olmamalı. Ona da hemen işaret etmeliyiz. Fakat genelde bir 10 derecelik fark bizim marullarımızda iyidir. Alt ve üst sınır nedir tabii? Söylediğim gibi yani 6 ile 12, bilemediğiniz en fazla 15'tir. O nedenle biz buradaki ekimlerimiz Mayıs ayına kadar bu bölgede yapmak durumundayız. Mayıs ayından sonra daha serin bölgelere yükseltisi daha yüksek, denizden yükseltisi yaklaşık 800 metrelere çıkaracağız. Burası şu anda 300 ila 350 metre rakımda olan bir yerdir. Gördüğünüz gibi örtü altına girmeden kış periyodu boyunca biz Aralık ayından bu yana burada ürün hasat etmekteyiz. Ve sonuçta da iklim tabii ki bizim olmazsa olmaz vazgeçemediğimiz faktörlerden bir tanesidir. Ben ülkemizin fiziki konumunu çok beğenirim. Gerçi karayolcular bundan şikayetleri vardır yol yapımı <laughs> nedeniyle ama Bizim tarımsal üretim bazında baktığımız zaman da ülkemiz muazzam bir fiziki avantajlarla karşı karşıyadır. Örneğin Akdeniz'de, Antalya'da denizin kenarında sıfırda bir 25 derecelik sıcaklığı yaşarken 40 kilometre yukarıya çıktığınız zaman da ki Saklıkent'te bunu siz işte 5 derecelere, 6 derecelere kadar görebilirsiniz. Bu ülkemizin birçok yerinde vardır. Yani yaylasıyla, platosuyla, ovasıyla gerçekten iklimi kendi insan eli değmeksizin düzenleyen bir yapıya sahip. Burada ben bilim adamları ve üretici bazındaki çalışan sektörün çok dikkatli olmasını istiyorum. Kaldı ki yakın gelecekte bildiğiniz gibi küresel bir ısınma var. Bu ısınmanın ülkemizde de bazı konularda dezavantajları olacaktır. Ancak tüm dünyaya baktığımız zaman da ülkemizin bu yükseltileri, ani yükseltileri, yani 0, 300, 500, 1000 metrelere kadar 50 kilometrelik bir mesafede bu alanları bulabiliyor isek, o zaman ülkemiz yakın gelecekte bu küresel ısınmada en az zarar görecek ülkelerden birisidir diye düşünüyorum. Bu bizim için çok iyi avantajlı. Ben gene tekrar dönüyorum. Özellikle bilimsel araştırma yapan, bu sektörde çalışan kişilerin ülkemizin bu fiziki coğrafyasından çok iyi yararlanmaları ve gelecekte ısınmadan dolayı karşılaşabileceğimiz zorlukları da şimdiden ellerini kollarını sıvayarak onlara çözüm bulmaları gerekir diye düşünüyorum.